Evet, şimdi ne yaptık? Az önce geldim garaja. Buraları biraz bir temizledik. Mini üzerinde çalışıyorduk en son biliyorsunuz. Şimdi şu sıkıntılı bir parçaydı bu su pompasının kasnağı. Ne yaptık? Biliyorsunuz burada bir etrafında bunun kauçuk vardı. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Şimdi öncelikle yapmamız gereken şey sese odaklanmak. Sese odaklanacağımız için de şu an şuradaki selenoidleri sökmemiz gerekiyor. Bunlar vanosların selenoidleri. Bunları açıp kapayarak vanosların içerisine yağ dolmasını sağlıyor. Eğer bunlar arızalıysa da bu vanoslar ses yapar diye öncelikle bunları bir söküp bakacağız. Fakat şu an su pompasının kasnağı takılı olmadığı için arabayı çalıştırmak istemiyorum. Çünkü içinde su da yok. Hararet yaptırmak istemiyorum. Dolayısıyla önce su pompasını bir aktif edeceğiz. Su pompasını aktif etmek için de bu kasnağa ihtiyacımız vardı biliyorsunuz. Şimdi ben ne yaptım? Buradaki kasnağın o hatırlıyorsunuz ki hasar görmüş kauçuk kısmını kazıdım. Sonra orayı güzel temizledim. Düzgün bir yüzey haline getirdim. Düzgün yüzey haline getirdikten sonra eski bir alternatör kayışını etrafına sardım. Yapıştırıcıyla da yapıştırdım. Altında da kauçuk bir taban olduğu için üzerine güzel bir şekilde yapıştı. Tabii ki biz bunu böyle bırakmayacağız. Tabii ki bunu değiştireceğiz. Çok sağlam oldu açıkçası ama tabii ki buna güvenilmez. Dolayısıyla hani satacağımız zaman en azından motoru, motoru satmayı düşünüyorum. Çünkü motoru tamir ettikten sonra araba çünkü toplanır mı bu saatten sonra, değer mi bilmiyorum. Onun hesaplamasını sonra yapacağım. Şimdilik biz bunu su pompasını aktif etmek için yaptık. Gayet düzgün, pırıl pırıl oldu. Baksana hiç hareket dahi etmiyor. Tekiyor, çekiyorum parmağımla. Hiç hareket dahi etmiyor. Gayet iyi oldu. Tabii bu ısıda ne olur ne biter onu bilmiyorum. Dolayısıyla buna güvenmek yerine değiştireceğiz tabii. Çok pahalı bir şey değil. Zaten Astra'nın birkaç malzemeye ihtiyacı var. Onun malzemeye ihtiyacı olduğu vakitte parça siparişi geçerken onu da almış oluruz. Astra'dan bahsedelim biraz. Muayenemiz geldi. Muayeneye hazırlıyoruz arabayı bildiğiniz gibi. Arkadaki taşıyıcıyı ve egzozu tamir etmiştik. Fakat motor ışığımız hala yanıyor. Dolayısıyla ikinci ısı sensöründe, yani partikül filtresinin ısı sensörü fazlasıyla okuyor. bin derece okuyor. Geçen videoda hatırlarsınız. Dolayısıyla onu sökeceğiz. Temizleyeceğiz. Bir ölçüm yapacağız. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Eğer çalışıyorsa ve temizlik kurtarıyorsa geri takacağız. Sonra arıza kodunu sileceğiz ve konuyu bitireceğiz. Eğer olmazsa onun yenisini alacağız. Bir de o gelene kadar tabii el freninin telinin değişmesi lazım. El freninin teli de siparişe geçilecek. Bunları sipariş geçerken onun da siparişini geçebilirim. Mini kısmı böyle. Bu hafta sonu ışıkları takacağız ümit ediyorum. Bugün çarşamba. Birisine ihtiyacım var çünkü merdiveni birisini tutup beni yukarıya sağlam bir şekilde çıkarması lazım. Çünkü bayağı yüksek. Yukarıdan aşağı düşmek senaryosunu düşündüğüm için tek başıma burada o riske girmek istemiyorum. Çok da yaptığım bir şey değil elektrik, biliyorsunuz. Çok tecrübeli olduğum bir konu değil. Başka ne yapalım? Bir de birkaç tane malzememiz var bugün aldığımız. Onları göstereyim. Birkaç cici aldık. Güzel bir ışık aldık. Bunlar bayağı uygundu. Aldi'den aldım.
Şöyle bir kaporta çekici aldım. Yani kauçuk şöyle kelepçeler aldım. İşkence bunlar. Şu bunları sıkıştırıyorsun böyle basarak. Bundan aldık. Bir tezgah için uzatma aldım. Buna elektrik tesisat çekeceğim ve artık tezgahında bir elektriği olacak. Bir de uzatma aldım on metrelik. Burada zaten çok fazlaya uzun ihtiyacımız olmayacaktır. Yeterli diye düşünüyorum. Bunları şimdi yerleştireceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi burada bir çekicimiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu bir açalım bakalım. Evet. Bu arada kallavi geldi. <laughs> Evet, güzel bir çekicimiz var burada. Gayet iyi. Hemen kirlendi görmüş olduğunuz gibi ama tabii çalışması gerekiyor. Bunu büyük ihtimalle tezgahın altına koyarız. Bu zaten biliyorsunuz kendisi uzatma. Çok uzatmayacağım. <laughs> Şöyle ayıralım arkadaşımızı. Şöyle bir uzatmamız var. Bunu da tezgahın bir kısmına ya burası olur ya burası olur. Ona şimdi bakacağız. Şu güzel bir şey. Buna hemen bakalım. Inspection Tool Set. Bakacağız şimdi. Evet. Şu bir ayna. Şöyle kaputun altına falan bakmak için bir yer görmek istiyorum mesela. Bak, bak bakıyorum şu anda. Ne, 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 ne. <laughs> Evet, bunu böyle arabanın altında ya da işte motor kaput altında bir şeye bakmak için falan göremediğiniz bir şeylere bakmak anlamında güzel bir ayna. Bunu böyle bir yerde tutacağız. Burada da bir mıknatısımız var. Oo, bayağı da sağlam ha. <laughs> Baksana şuna. Eh maşallah kardeşim. Tamam. Evet, böyle bir de mıknatısımız var görmüş olduğunuz gibi. Bunu da işte bir yerlerde bir şey düştüğü zaman cıvata mıvata takım artık neyse. on lokma olur. <laughs> Ee, ışığımız var. Işığımızın da nurunasını sökelim. Evet, içinden Type C ve Type B çıktı. Oo, bayağı aydınlık. Fena değil. Böyle ucunda da var. Başka ne var? Bu kadar. Bu arada mıknatıs da var galiba. Evet, mıknatıs da var ve bu altı da dönüyor. Şunu kapatalım, gözüm aldı. Şu altı da dönebiliyor böyle. Şöyle yapıştırabiliriz. Maşallah mıknatısları da iyi ha. Tabii bunlar zamanla zayıflar. Doğaldır. Mıknatısın doğasında var ama yine de gayet iyi. Deneyelim bakalım be. Şimdi bunu böyle koyduk diyelim. Tabii şu anda gündüz. Şuraya da koyabilirim. Böyle uzatabilirim. Hatta bunun ikinci seviyesini açarsam gayet iyi. Biraz uzun ama gayet iyi. Hani hem burada bir şey, ulan ne oluyor ne bitiyor. Ne oluyor burada orada bakayım. Ha ne oluyor kardeşim bakayım. Ha, ha. Sonra böyle buraya böyle yapıştırıp kafamıza göre mesela burada bir şeyle uğraşıyorum. Işık yok. De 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 falan filan. Gayet iyi. Ben ve bu videoyu izleyenler beğendi. Değil mi? Beğendiniz değil mi? Kanala abone oluyoruz ve beğeniyoruz. <laughs> Devam ediyoruz. Burada işkencelerimiz var. Bu zaten göründüğü gibi ama önce şunu açmak istiyorum. Bu böyle çok tatlı bir şeye benziyor. Böyle bir tepsimiz var aslında bizim magnetik, mıknatıslı. Cıvatalar üzerine yapışıyor yani. Olay o. Ama bu kadar büyük değildi. Bu biraz büyük ve iki tane. Şaban izliyorsa buradan o mevzuyu bilecektir kardeşim. Buradan ona selam söylüyorum. Geçen çok güzel yorumlarda bulunmuş. Teşekkür ediyoruz. Böyle bu arkadaşımızı Bak yapıştı. Hem altı hem üstü mıknatıslı arkadaşımızın. Yani ben buna atıyorum bir şey de koymak istediğim zaman şöyle koyabiliyorum. Ve düşmüyor. Bakalım mıknatıs mıknatısa ne yapıyor? Oo. Şimdi şuradan bir cıvata alalım. Kaç tane mesela. Aa kardeşim düş. <laughs> Pastan tutunamadı pastan. Testi geçemedi ya. Bunları nereye koyalım? Söyleyin, bırakacağım. Şaka şaka koyuyorum bir yere. Bir de uzatma almıştık gördüğünüz gibi. Çok uzatmadan hemen bunu da işleyelim. Şöyle üç yılda garantisi varmış kendisinin. Fişimizi atmadık. Saklıyoruz. Gayet güzel. Uzuyor. Uzadıktan sonra da kısalıyor. Evet, gayet güzel. Canavar gibi. Bir de bu arkadaşımız var. Bu arkadaşımızı da sökelim. Böyle çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu buradan böyle sıkıyoruz. Ve bu da geliyor. Gayet güzel. Böyle salıyorsun. Burada bir şey var. Pini var. Basıyorsun buna. Hem hareket ediyor. Boya moya yaparken, bir şey yaparken muhakkak kullanırız. Böyle küçük bir şeyler aldım garaja, göstereyim dedim sizlere bu sevincimi. Böyle. Evet, şimdi mini arkadaşımızla uğraşacağız. Mini mi mini çalışkan ikiler. Şöyle şunları bir alalım. Şöyle bir kablo çıktı. Ne olduğunu anlayamadım tam. <laughs> İşime de çok hakimim gördüğünüz gibi. Arkadaşımızı biraz kendimize çekeceğiz. Ama önce bunu çekeceğiz. Düştün mü kardeşim? Hoppa. Düştüm kardeşim. Çekersem düşerim. Fizik. Basit fizik kanunları. Oo, küstah çöp poşeti ya. <laughs> Evet tamam. Şimdi malı çekeceğiz kendimize ama büyük ihtimalle o viteste midir? Yok, değildir. Mini yürüyor arkadaşlar. Mini yürüyor. <laughs> Bak geri yürüyor, görüyor musun? Namussuz seni. Dur yerinde. Keşke böyle her zaman laf dinlese. <laughs> Evet, aracı kaldırdık. Kiriko'ya aldık. Şimdi motor kulağını söküyoruz. Eğer bunu yaparken mininiz varsa öncelikle geçmiş olsun. <laughs> Alttan motoru desteklemezseniz bu çok dengesiz bir blok. Ne yapacağı hiç belli olmuyor. Akşam dışarılara çıkıyor, geliyor, gelmiyor falan. Çok dengesiz bir blok çünkü harika bir mühendislikle yapılmamış ne yazık ki. Sebebi de şu, paraları yetmiyor. <laughs> Motor kulağını çok saçma sapan bir yerden oturttukları için ve araba da çok küçük olduğu için proporsiyonları, yani ölçüleri neyse. Dolayısıyla aletimiz, buna alet demeye de bin şahit. Bunun ben üretim tarihinin, engineer'ının, mühendisinin, argesinin <clears throat> neyse <laughs> tek bir noktadan bağlamak ne kadar birbirlerine bağımlı yapmış. Motorun yüzde altmış beşinden fazla ağırlık burada taşınıyor. Enteresan bir şekilde. Bunu söktüğün zaman radyatöre gidiyor. Neyse ya, mini işte. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Çok sevdiğimiz bir alet değil ne yazık ki. Neyse şimdi motor kulağını sökeceğiz. Motor kulağını söktükten sonra her şey çok kompak olduğu için lanet olası arabada <clears throat> buraya istediğimiz gibi ulaşamadığımız yerler var. Su pompasıymış, eksantrik zinciriymiş vesaire. Nasıl farklı açılar falan ha? Lan daha ne yapayım be? <laughs> Işık da oradan geliyor. Daha iyi olur herhalde. Yol ver dağlar, yol ver bana. Muhittin abi, gel artık. Bu arabaya ben isim takmak istiyorum. Bunun ismi Muhittin olsun. Güzel bir isim Muhittin. Ben seviyorum. Buna Muhittin diyeceğim bundan sonra. Tamam mı? Muhittin gel oğlum. Muhittin git oğlum. Aramızda Muhittin isminde bir arkadaşımız varsa alınmasın. Bu iyi bir Muhittin değil. Bu kötü çocuk Muhittin. <laughs> Kötü çocuk Muhittin. Bozuk araba. Evet arkadaşlar. Motor kulağımızı söktük. Evet, motor kulağı en azından bir parçası böyle. Bunu böyle ayırıyoruz. Ne güzel tezgahımız var değil mi? Bu arada şeyi bağladık görmüş olduğunuz gibi. Ama henüz elektrik tesisatını halletmedik. Sadece oraya sabitledim. Arkadan çaktım. Bir de şurası seyyar biraz. O yüzden buradan da destek aldım ki şeyi söküp takarken fişi göstereyim. Şekil A'da söküp takarken sorun olmasın. Oynamasın diye yani. Dur lan. Bunu ayıkladıktan sonra kenarda bir tane büyük bir arkadaşımız var. Bir de burada herhalde o on yedi mi? Bakıyoruz. Nerede benim cırcırlarım? Buradayım, buradayım. on altıymış. Ben de zaten elime on altı almıştım. İçgüdüsel işte. Arabayı altı milyon kere söküp takınca. Evet, bu da on altılık cıvata. Bu da on altılık cıvata. Evet, buraya koydum. Bu da oradaki motor kulağı. Şöyle geçiyor. Bir tanesi burada cıvataların. Bir tanesi de burada. Şöyle duruyor. Şöyle duruyor. Aldık. Motorumuzu biraz aşağıya indireceğiz. Yeni aldığımız ışığımızı kullanalım burada. Bu Nurinna'yı biraz aşağı indirmemiz gerekiyor ki ya motoru yukarı çıkarırız ama yer yok işte. Baksana yer yok. Yani çalışacak yer yok. Yukarıdan aşağı yağ kaçağımız var. O antifrizin suyu herhalde. Evet, herhalde. Sanki çok önemliymiş gibi. Motor çalışsın da yağ kaçırsın, önemli değil ya. Değil mi arkadaşlar? Bir şey söyleyin şuna ya. Evet doğru, haklı. Hadi başlayalım. Küçük bir update. Bunu şu şuradaki kolu bu uzatıyor. Uzatınca bunu buraya soktuğum vakit buradaki cıvatalar birbirini karşılamıyor çünkü bu çok kısa geliyor buraya. Bunu böyle uzatarak cıvataları yerine getiriyorsun, sıkıyorsun. Sıktıktan sonra bu kendini topluyor. Ümit ediyorum.
Hadi oğlum bugün. Evet. Sonra bunu böyle içeri bastırıyorsun ve itiyorsun. Evet, şu an her şey yerine oturdu gibi. Şimdi suyunu koyacağım. Tabii önce şeyi takacağım. Motor kulağını. Orayı zaten gördünüz. Aynı gerisi geri takıyoruz. Sonra kırmızı şeytanla bunu takviyeleyeceğiz ve yapıştıracağız. Bakalım neler olacak. Bu arada krank keçisinden de kaçırıyor galiba. Ama kimin umurunda? <laughs> Şimdi küçük bir tavsiye. Bunu önce bunu oturtturmadan önce, motor kulağını oturtturmadan önce aşağıdan kaldırıyoruz ya. Motoru kaldıracağız tabii, aşağıya basmıştı hatırlıyorsun. Onu kaldırdıktan sonra motor kulağının zaten önce bunun altındaki tablo oturuyor takozla beraber. Bu da bunun şasi kablosu. Bunu taktığınıza emin olun. Evet, şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bu boşta. İşte bu böyle olacak. Neden diyeceksin? Eğer bu burada yeteri kadar, bu motor bloğu yeteri kadar kalkmamış bir şekilde sıkarsan bunları, bu böyle kasar. Sonra burada bunun cıvataların girdiği yerlerde çatlaklar meydana gelir. Görmezsin. Yarın öbür gün bir bakmışsın motor kulağın kopmuş. O yüzden burada dikkatli olmak lazım. Nasıl yapacağız? Bunu önce elimizle döndürebileceğiz. Bak takım kullanmıyorum şu an, dikkat ettiysen. Elimle döndürüyorum. Şimdi elimle döndürebiliyorsam bu ne demek? Kasmıyor kendini demek. Bu kasmıyorsa ben de rahat bir şekilde bunu buraya takıyorum. Yani kulakları kastırmadan olması gerektiği gibi takıyorum demek. Bunu es geçmemek önemli arkadaşlar. Size de yapacak arkadaşlara küçük bir tavsiye olsun. Artık nasıl yapılır videoları pek gelmiyor ama onları da eğer isterseniz tekrardan yaparım. Çünkü çok yoğun olduğum için gelmiyor. Eskiden çok vaktim oluyordu. Öğrencilik yıllarım falan. Ama şimdi öyle değil. Bir garaj var bakmam gereken, bir ev var bakmam gereken. Dolayısıyla çok vakit olmuyor. Olduğu zamanlarda da güzel videolar da çekerim bu arada. Bu şimdi işin bir parçası olduğu için o yüzden bunu yaparken vakit sıkıntım olmuyor. Ama dediğim gibi eğer çok isterseniz, merak ettiğiniz konular varsa, bilmediğim şeyler de olsa dahi araştırır, öğrenirim. Sizin için çekerim lan bu garajın sakinleri. Tamam, şaka şaka. <laughs> Bayağı müdavim de var bu arada arkadaşlar. Sağ olun, eksik olmayın. Şöyle müdavim var. Yani bu işi ben yapıyorum, bırakıyorum, yapıyorum, bırakıyorum. Ee, G G Garaj'ın uzun zamandır takipçileri var. Ben orada görüyorum abonenin yanına kaç yıl yazdığını. Bazıları böyle hakikaten rütbeli. <laughs> yedi sekiz yıldır beni takip eden var. <laughs> Yani sağ olun. Ya benim gözlerim yaşarıyor böyle şeylerde gerçekten. Sağ olun. Eyvallah. Eğer böyle bir şey isterseniz yorum olarak yazın. Nasıl yapılır videoları geri gelsin. Özlemiştik. Püf noktalarını göster bizlere. Yapıyorsun, izlemek istemiyoruz. Yapmak da istiyoruz derseniz söz yapacağım. Çünkü biliyorsunuz bu garaj, e, bu kanal aslında bu amaçla kuruldu. Bilmeyen insanlara bir şeyler gösterebilmek, en azından bilgi de olmasa motivasyon sağlamak. Dolayısıyla imkanım olduğu için de o zamanlarda elimden ne geliyorsa tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Şimdi bunu sıktık. Ben onları torklayacağım. Sonra ona takılmayın. Ellem güzel, ben onu bir sıktım. Motoru bir indirdik. Görmüş olduğunuz gibi. Tekeri takmayacağım. Çünkü su pompasının doğru düzgün çalıştığını görebilmek istiyorum. Bir yerde bir su kaçağı, bir yağ kaçağı, olmaması gereken, yanlış çalışan bir şey var mı? Gözlemleyebilmek adına. Bu yedek deponun içi de tabii yatmaktan rutubet yapmış. Burada bir pislik yok aslında. Rutubet bu. Hadi bakalım delikanlı. Gel seni bir sulayalım.
Çok iyi su dökerim. Aşçılıktan kalma. Şimdi bunu böyle tepelemesine dolduracağız. Gidince, gittikçe koyacağız. Çünkü içinde de su vardı eminim. Su pompasını sökünce her yerde, yani radyatördeki su da boşalmamıştır. Çok uzun süre açık kalmadı çünkü. Yani söktüğüm gibi taktım onu ben. Yenisiyle değiştirdim. Şimdi kırmızı şeytanı çalıştıralım. E aslında şeyim var ama çalışır mı emin değilim ya. Akü çok ölü çünkü. O yüzden büyük ihtimalle arabayla şey yapacak ama neyse bir deneyeyim, gönlümüz kalmasın, değil mi? He. <laughs> Ya mikrofonum var artık ya. Ne kadar mutluyum. Ya örümcek. Ben bu bagajı kapatırsam sen ölürsün kardeşim. O yüzden oradan gitmen lazım. Hadi. Hadi. Move. Move bitch. Get out of the way. Evet. İşte bu. Zıpla. Aferin sana. Evet. Elimizde güç var diye ya sadece yapabiliyoruz diye bizden küçükleri ezmeyeceğiz değil mi? Böyle bak, kamu spotu. Yani sana zarar vermiyorsa hayvanı öldürmenin hiçbir mantığı yok. Bazen kız arkadaşım örümcek giriyor ve çok korkuyor. Ben ona öğrettim. Dedim ki bak al şu bardağı. Bir de dedim peçete. Bardağı kapat üstüne. Peçeteyi alttan sal. Hayvan diyor ki oh my god. What is this napkin, huh? What is this napkin? It's coming to me diyor. Korkuyor şeyden, peçeteden. O diyor peçete. It's so white man. <laughs> Sonra hayvan oraya kaçınca ne oluyor? Oraya kaçınca hayvan zaten camda yürüyemiyor. Camda yürüyemeyince ben nereye çekiyorum acaba? Ay çok kötü değilmiş. Camda yürüyemediği için dışarıya salıveriyorsun hayvan, diyor ki oh thanks mate, I appreciate it diyor. Ben şimdi göremiyorum artısını eksisini bunun. Sonra Serhat gibi olmasın. Bu arabayı ilk aldığımız gün yolda kaldık. <laughs> Tabii ki. Serhat'a dedim ki şunları dedim tak. <laughs> Şimdi çok kızacak bana ama. <laughs> Dedim tak kardeşim şunları, artısını eksisini. Tamam dedi. Taktı. Sonra artıya art, eksiye, eksiye artıya takmış. Ben de artıya eksiye takınca cüzüz olduk böyle. Ulan dedim iyi ölmedik. Patlar çünkü arkadaşlar. Tehlikelidir yani. Şakası yok. Komik olmaz. yüzde yüz diyor. Bakalım. Öyle onun esprisini yaparak güleriz aramızda hep. Çok mütevazıdır kardeşim. Şimdi hadi bakalım arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mini'nin marşına başlıyoruz. Hadi bakalım. Ah, yemedi. yüzde seksen beşe düştü. Yani bu booster tabi kalitesine göre değişir. İyi bir booster olsaydı bu, iyi bir takviye olsaydı bu böyle olmazdı. Basardı yani ama benimkisi küçük olduğu için. Kaç wattmış bu? Kaç ampermiş? on sekiz amper. Yemedi. Neyse be, üzülmeyelim. Malı bağlayacağız şimdi. Kuşlarımız geldi. Ne yapıyorsunuz lan? Hadi şu zaman bitsin artık ya. Kuş zamanı. Kapatacağım. Kış geliyor. Muhittin. Sana demedim lan. <laughs> Hıyar. Görüyorsun. Bir İngiliz güzeli seversin ama cenazene Alman gelir. Hiç gık demez. Çalışmıyormuş şimdi. <laughs> Lan az kalsın üzüyordun beni. <laughs> Buraya yetişmer, yetişir mi bu ya? Yetişir herhalde ya. Bugün anladım seni sevdiğimi. Öyle bir şey miydi? Neydi o? Üzgünüm canım ama kendime. Unuttum şarkıyı ya. Git ne olur, nasıl olsa unutulur. Acılar sana kalsın, dünya benim olsun. Öyle miydi? <laughs> Muhittin abi. Muhittin al oğlum. Bunu da al. Sana helal olsun Muhittin. Bakıyoruz kimse var mı? Heh, var. Az var ama. Motor boşluğu elektrik gevşekliği sevmez kardeşim. O yüzden sıkı olduğuna emin olun. Ali abinin sözüdür bu arada. Buradan ona selam olsun. Aslanım benim nasıl çalıştı bak. Nasıl çalıştı. Tekte aldı, görüyor musun? Muhittin yaşıyor. Muhittin yaşıyor da su pompası dönmüyor ki. Su pompası dönmüyor çünkü kayış kalın geldi. Su şimdi gitmedi, görüyor musun? Sebebi su pompası dönmüyor. <laughs> Yani böyle çalıştırmaya devam edersek ne olur? Üf, çok iyi kokuyor. Tabii iyi değil şu anda böyle çalıştırmak. Stop edeceğim. Sesi iyi. Motor düzgün çalışıyor. Püf, ne püf Muhittin. Allah'ını seversen. Neyse. Şimdi. Peki ne oldu? Hemen anlatayım. Çalıştı. Çok güzel çalıştı hem de. Fakat sorun ne? Sorunu hemen anlatıyorum. Çok duygulandım. Muhittin çalışıyor. Evet, makine güzel çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugün garajımızda acayip şeyler oluyor. Motoru güzel çalışıyor ama su pompası dönmüyor. Kesinlikle ve kesinlikle dönmüyor. Sebebi büyük ihtimalle oradaki kasnak. Takmış olduğum kayış ona kalın geldi. Dolayısıyla orası çok sıfıra sıfır çalıştığı için onu döndüremiyor. Şimdi ne yapacağıma karar vereceğim. Ondan sonra bakacağız.